Evet, değerli katılımcılar, bugün burada sevgili kardeşimiz Münevverciğimin açılışı için bulunmaktayız. Münevver şehit bir dedenin, madenci şehidi bir dedenin torunu. Dedesi yıllarca madenlerde mücadele vermiş ülkesi adına ve yine orada vefat etmiş. Ben çok mutlu oldum kadınlar adına, gençler adına yeni bir istihdam kapısı açılmış oldu. Biliyorsunuz ülkemiz çok zor koşullarda. Özellikle ekonomik anlamda da hepimiz maalesef büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Ve bu şartlarda Münevverciğim tebrik ediyorum, yürekten kutluyorum. Böyle bir girişimde bulundular ve Ereğli'ye yeni bir kan, yeni bir can kazandırdın canım. İnanıyorum ki hem hijyen, hem kalite, hem güler yüzüyle gelen danışanlarına en güzel hizmeti verecektir. Bu duygularla seni kutluyorum.
Çok teşekkür
Başarıların daim olsun canım.
İnşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Şöyle alalım. Bu bize armağan, hediye.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Buyurun. Hayırlı olsun tekrar.
Çok sağ olun. Buyurun, hoş geldiniz.
Hayırlı olsun. Evet. Neler yapıyoruz yani burada çalışma kalem
İsterseniz buyurun.
Tamam.
Münevver Madenci, 20 yaşındayım, genç girişimciyim. Senelerdir eğitim alıyorum. Bir sürü şehire gittim, bir sürü yerden, bir sürü farklı isimden eğitim aldım, bir sürü belgem var. Sizin için en iyisini yapmaya çalışacağım. Merkezime gelip benimle görüşürseniz fiyatlar konusunda, size vereceğim hizmetler konusunda daha detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Bu süreçte yanımda olan maddi manevi aileme ve çok yakın arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sizi dükkanıma bekliyorum.